Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta yanımda LGX vardı. Birisi bana video çekmemi istedi, ısrar etti. Bakın konuşmalarımıza da bakın. Ne zaman diyor. Sanırım çekeyim şimdi. Yani görmüş olduğunuz gibi ısrar etti. Ben de çektim. Yani çekiyorum. Evet, hazır yaparsa.
Ahoy, mateys!
Arkadaşlar benim marketime iki tane yıldız gücü, bir de aksesuar geldi.
Ahoy, mateys!
Yıldız gücünü mü alayım? Zaten hiçbir şey alamıyorum. Rahatsız etmeye de yapalım. Tamam arkadaşlar, hadi bakalım. Hadi. Ya. Hadi.
Ahoy, mateys!
Bir saniye arkadaşlar, hemen yapıyorum.
That's got watch out, here I come.
Aa, bu adamın pemi yok ki.
Totally legit pirate over here.
Evet arkadaşlar, maça girdik. Hadi bakalım.
Brawn and beauty.
Hadi. Ya video çekelim diyorsun, sonra da duracak beni ya. Abi sıkıştım. Adam bana kupa kaybettirecek. Of ya. Adam oradaki iki tane kutuyu almaya gitmiş meğerse. Şuradaki yükü al. Ya yükü alsana oradaki.
Brawn and beauty.
Hadi ama. Hadi.
That hurts!
Adam şeyi kullandı. Ne oluyor? Arkadaşlar bugün hava çok rüzgarlı. Hadi be. Ya sen niye ölüyorsun ki? Benim bir sebebi yok adamın ya. Arkadaşlar ben koltuğumda artık yıldız gücünü bekliyorum. Hadi. Of. Brawl Stars kullanıcıları bayağı prolaşmışlar. Ya dördüncü olduk ya. Ay sinirlerimi bozuyor.
Brawn and
Aa, Crow kanalını diyor. Tamam. Kemal yeter. He. Arkadaşlar herkes abone oluyor ya.
Yaz. Hı. Evet. Hadi. Okey, hadi. Sohbeti sessiz alalım ya. Çünkü sohbet uzuyor.
Watch out, here I come.
Hı. Video 4 dakika oldu. İnşallah kazanırız diyorum.
Too pretty for pain.
De ben Nita'yı almış. Bir de ortaya geldi. Hadi ya. Thank you. Of, nasıl kill aldım gördünüz mü?
Check out my hair check.
Gördünüz mü nasıl kill aldım? Ya
Check out my gun. <laughs>
ultimden nefret ediyorum. Ya ultimi nereye atıyor ya? Otomatik nişana bırakacağım ben arkadaşlar ya. Otomatik nişana yapmayanlar nasıl oluyor şimdi? Ya ben bırakacağım otomatik nişanı ya. Arkadaşlar inşallah birinci oluruz. Selamun aleyküm. Tek başımıza geldi bir işler gençler, ortalık karışıyor.
Pretty.
Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Şu görevi de tamamlayalım.
Time for trouble.
Arkadaşlar Tüccar Gale'i alıyoruz. Arkadaşlar Tüccar Gale'i alıyoruz ve ben şu anda 51. kademedeyim. Evet, ne yazıyor? Tamam. Ne oldu? <laughs> Şu an ben ne seçeyim? Tamam ya. Ama yok.
Watch out, here I come.
Hadi. Evet arkadaşlar. Diğer bir maçımıza girdik. İnşallah bu maçta birinci oluruz.
Too pretty for pain.
Direkt ortaya devam edelim ya. Yine mi ya? Okey. Sen de. Sen mi gel? Yok.
Gel.
No way!
Of ya. Hadi.
No way!
Of. Sıyırdı. Şu anda aa. Ortaya neler oldu bilmiyorum. Sanırım kavgamızı kesmek istiyor mu? Ya bize abanıyorlar.
I want my mommy!
Abi ya böyle. Ya ben böyle bir şey istemiyorum ya. Ben böyle bir oyuncuyla oynamam ki.
Time for trouble.
Zaten arkadaş 2000 kupa. Ben ise koskocaman 12.000 kupayım. Bu klandaki herkes var ya çok kötü oynuyor. Eksiklerle dolu hayat. Ne demeye çalışıyor? Eksiklerle dolu hayat.
Some TNT!
Hiçbir şey anlamadım şu anda. Savaş topu. Bakalım hangi haritaymış. Tamam. Ben şurada bir 8 bit alayım. Klasik 8 biti.
I'm gonna short fuse!
Bu sefer iyi oyna ya. İyi oyna. İyi oynamazsan ben kendim kasarım. Ah. Yapma. Yapma ya. Yapmasana ya. Ya. Ya ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun ya? 1-0 öne geçtiler adamlar. Oh. Oh, harika oldu. Bu bizim için rahatlattı içimizi. Ya Brock ne yapıyorsun orada? Bomba var ya. Öldük abi. Bitti. Ben böyle oyuncu istemiyorum. Ben diğer hesabımda oynayacağım. Ya attı golü ya. Ben bu kadar kötü oynayan oyuncu görmedim.
Player one, get ready.
Aa, ufak sessiz. Dur, hesabım çalınmasını istemiyorum. Hemen geliyorum. Hesap değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz. Bu sefer ben tek oynayacağım. Cidden adam, yani ben bu kadar tek oynayan birisi görmedim ki ya.
Pedals to the metal.
2000 kupa hak veriyorum ama 2000 kupanı ya böyle oynanmaz, kupamı düşürüyor. Hadi. Şu düşük kupalarda olsa çok iyi işe yarıyor. Sen o ultin mi var senin? Ultin var diye hava atamazsın.
Ready for composting.
Sen de gel bakayım. Elimin içine düştü. Hadi. Bunlar düşük kupa hemen ölüyorlar.
You throw, girl.
Ultimi geç attım. Öldürme ya beni. Öldürmedi. Ben öleceğim sandım. Ve hesapta da birinci oluyorum, ne bileyim. Dur.
Botany for the win.
Aa Shelly. Gel bakayım.
Ugh. Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Onu bilerek de birinci yapabilirdim ama neyse.
Time to take care of the weeds.
Bakayım 1800'de ne geliyor? Büyük kutu, büyük kutu. Hepsi büyük kutu ya. Neyse arkadaşlar, ben birçok maç yaptıktan sonra tekrar geri geleceğim. Evet arkadaşlar, şunu fark ettim ki telefonun şarjı bitiyormuş. Ve şarjı koymam gerekiyor. O yüzden video ara vermem gerekiyordu. Ve videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha böyle tür videolar istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.